Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Hayırlara vesile olsun inşallah.
Yunus Emre'nin ışığında yürürüz inançla. Yunus Emre İmam Hatip Ortaokulu.
Modern Türk tiyatrosunun öncüsü Muhsin Ertuğrul der ki, tarih tiyatrosuz yükselmiş bir millet gösteremez. Tarihe baktığımızda gerçekten de görüyoruz ki bilimden, kültürden, edebiyattan ve sanattan uzaklaşan milletler her zaman büyük sıkıntılara düçar olmuştur.
Okulumuz öğrencilerinin hazırladığı Çevremiz adlı tiyatro oyunu sergilenecektir.
Aa, günaydın Çınar, sen de mi uyandın?
Hey günaydın, ben de buradayım.
Boluluyum Bolulu, seviyorum ben onu.
Kesmeyelim, kalsın ağaçlar.
Keselim keselim, kaldılar bu koca binaların arasında.
Sayılarını arttıralım. Olmaz öyle.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu.
Ya kardeşim ben bu yaşıma gelmişim. Bin bir türlü diyeti denedim zaten. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Hem pilav günde diyet mi olurmuş ya?
Ne pilav günü beyefendi? Zayıf olarak
Hadi ya, bir şeyin vermezsin. Neyse Allah'tan kendi pilavına gel.
Kadın toplantıya sponsor almış. Durun hocam, siz söylemeden ben söyleyeyim. Benim çocuk çok zeki ama çalışmıyor değil mi hocam? Ooo! Veli bir, müdür sıfır. Cuma bayramında elimi öpüp bayram harçlığı istemezdi. Ooo! Veli bir, müdür bir.
Programımız burada sona ermiştir.
Ya da çikolatayı büyük bir hışımla yiyen bir arkadaşım vardı. Nerede? Abdullah. Elinize sağlık. Hakikaten çok güzeldi. Yani birçok detay. Siz bir Almancı veli oynadınız değil mi? Ailenizde var mı öyle bir şey? Yoksa tamamen kendi çalışmanız mı o? Harikaydınız valla. Bravo. Ama şöyle yapılan şeyler çok klasman artan bir şey açıkçası. Yani
Çocukların pastel boya çalışmaları, yani
geleneğinin işte en azından Münir Özkul'dan bugün Şevket Çuğra ve artık kime devam edecekse takip etmek bile çok kısıtlı bir kitleye nasip olan bir şey. Ama burada öğrenci arkadaşların tiyatroyla meşgul olurken aynı zamanda böyle bir gelenekten haberdar olmaları da bence onları çok iyi besleyecektir yani. Ya benim için çok büyük sanatçı Şener Şen. Şener Şen'den yana kullanacağım bu tercihimi de.